Akciğer enfeksiyonu nasıl temizlenir? Akciğer enfeksiyonu neden olur ve nasıl geçer? Akciğer enfeksiyonu günümüzde çok sık rastlanan hastalıklardan biri olmaya başladı. Alt solunum yollarından meydana gelen bu durum birçok sebebe bağlı olarak gelişebilmektedir. Akciğer dokularında oluşan ve biriken ayrıca çoğalan virüs ve bakteriler akciğer enfeksiyonlarına yol açtığını söyleyebiliriz. Ciğerlerin iltihaplanmasıyla beraber solunumda güçlükler meydana gelir. İşte bu durumdan sonra insan sağlığı ciddi sorunlar gösterir. Akciğer enfeksiyonunun en kötü yanı ciğerlerin iltihaplanmasıyla beraber solunumda güçlükler çekmektir. Solunum yollarını tıkayan mukuslar kuru öksürük, ateş, hırıltı gibi etkilere sebep olabilir. Böyle durumlarda bebekler ve kronik hastalar için tehlike oluşturur. Akciğer enfeksiyonu neden olur? Akciğer enfeksiyonu alt solunum yollarında meydana gelen virüs ve bakterilerin neden olduğu hastalık türüdür. Akciğer enfeksiyonu genellikle grip gibi bulaşıcı bir hastalığın ardından oluşur. Bebekler ve kronik hastaların vücut dirençleri düşük olduğu için daha risk altındadırlar. Daha net açıklamak gerekirse ciğerleri solunum borusuna bağlayan bronşları ve hava keselerini etkileyen enfeksiyon çeşididir diyebiliriz. Hafif enfeksiyonlar kolayca atlatılabilirken şiddetli enfeksiyonlar antibiyotik tedavisiyle çözüm yoluna gidilir. Akciğerlere yerleşen bakteri ve virüsler akciğer enfeksiyonuna neden olurlar. Kış aylarının gelmesi, havaların soğuması ya da mevsim değişiklikleriyle beraber meydana gelen soğuk algınlığı hastalıklarından sonra akciğer enfeksiyonu da ortaya çıkabilmektedir. Belirtileri: terleme, ateş, halsizlik, kuru öksürük, baş ağrısı, hızlı kalp atışları, iştahsızlık, sarı ya da yeşil renkli balgam, nefes alırken hırıltı çıkması, nefes darlığı, solunum güçlüğü, burun tıkanıklığı, göğüs ağrıları, kas ağrıları, eklem ağrıları. Tedavisi: Akciğer enfeksiyon türlerine değinecek olursak akut bronşit, zatürre gibi sıralayabiliriz. Akut bronşit ilk 48 saat içerisinde kendini şiddetli bir şekilde gösterebilir. Düzenli tedaviler sonucunda 7 ile 10 gün içerisinde geçer. Bazı insanlarda ilaç almadan da kendiliğinden geçer. Eğer geçmiyorsa uzun süren ve bağışıklık sistemi zayıf olan insanlarda zatürre gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Akciğer enfeksiyon tedavisinde ilk önce doktor hastaya genel sağlık bilgileri hakkında sorular sorar. Ateşine bakıp ciğerlerini dinler. Eğer hastalık ilerlemişse göğüs röntgeni, balgam numuneleri, kan testleri ve nefes testleri yaptırması istenir. İlerlemiş akciğer enfeksiyon tedavisi ilaçlardır. Tedavi için şu ilaç grupları önerilir. Antibiyotik, antiviraller, antifungallar. Akciğer enfeksiyonu nasıl temizlenir? Eğer akciğer enfeksiyon tedavisinde bitkisel, evde doğal çözümler arıyorsanız bunları deneyebilirsiniz. Öksürük otu, bal, andız otu kökü, sarımsak ve soğan, zencefil, zerdeçal, nane ve limon, bol su içmek, ıhlamur, ekinezya, Sağlıklı ve dengeli beslenmek, hijyeni önemsemek, sigara içmeyi bırakmak, kırmızı mercimek, tavuk suyu, C vitamini içeren gıdalar, ılık su ve tuz karışımıyla gargara, bol bol dinlenmek, başını yüksek tutmak için yastık, odayı sık sık temizlemek, kuru ortamdan kaçınmak, uzun süreli enfeksiyon durumlarında kendiliğinden geçmeyen 7 günü aşan hastalık durumunda muhakkak doktor kontrolleri şarttır. Eğer hastalığınız ilerler ve enfeksiyon giderek yayılırsa zatürre olabilirsiniz. Zatürre tedavisi uzun süren ve kolay kolay geçmeyen bir hastalık türüdür. Bu yüzden en yakın sağlık kuruluşunda gerekli muayene ve testleri yaptırmanız gerekir. Ölüm riski. Akciğer enfeksiyonu her yaş grubu insanı etkileyebilmektedir. Eğer ciddiye almazsak, erken tedavi edilmezse hastalık daha çok yayılır ve ilerler. Tedavinin gecikmesi özellikle bebekler ve kronik hastalar için ölümcül olabilmektedir.